Tammat matematik derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kümelerin gösterilişi. Kümeler alfabenin büyük harfleri kullanılarak gösterilir. A, B ve C gibi sembollerden yararlanabilirsiniz. Bir kümede her eleman yalnızca bir kez yazılır. Arkadaşlar bu çok önemli bir özellik. Birazdan sorularda sıkça karşımıza çıkacak. Hemen yanında bir sembol verilmiş. Bu sembol şu anlama geliyor. A, A kümesinin elemanı demektir. Devam edecek olursak kümeler üç şekilde gösterilir. Birincisi Venn şeması, zaten hemen yanda şekilde gösterilmiş. İkincisi ortak özellik ve son, son olarak da liste yöntemiyle arkadaşlar. Devam edecek olursak örnek verilmiş. İlk örneğimiz diyor ki ortak özellik yöntemiyle verilen kümeyi Venn şeması ve liste yöntemi kullanarak yazınız. Arkadaşlar ilk önce kümemizi bir inceleyelim. A kümesi öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki x ondan küçük asal sayılarmış. Bir kenara yazalım arkadaşlar. Ondan küçük asal sayılarımız nelerdir bizim? iki vardır, üç vardır, beş vardır ve son olarak nedir? yedi vardır değil mi? Evet. Şimdi bunu bir Venn şemasıyla bir de liste yöntemi kullanarak yazacağız. İlk önce araç çubuklarımızdan yararlanarak bir Venn şeması oluşturalım hemen şurada. Evet, kümemizin ismini de yazalım. Neydi kümemizin ismi? A kümesiydi. Soruda böyle verilmiş. Ve elemanlarımızı yerleştiriyoruz. iki, üç, beş ve yedi idi değil mi? Evet, bu bizim Venn şemasıyla göstermiş olduğumuz kümemiz. Aynı kümeyi bir de soru ne diyor? Liste yöntemiyle de gösterin diyor. Onu da yapalım. Yine A kümemiz eşittir. Elemanlarımızı yerleştiriyoruz. iki, üç, beş ve yedi. Özür diliyorum. Gerçekten bunu da yazmak çok zor. Bazı ufak tefek aksaklıklar oluyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde. Liste yöntemi ile yazılan A kümesi için aşağıdaki boşluklara gelecek doğru sembolleri yazınız. Yani verilenler A kümesinin elemanı mıdır, elemanı değil midir? Bunları inceliyoruz. İlk önce bir A kümesine bakalım arkadaşlar. A kümesinin elemanları nelermiş? A var, B var, C, bir ve kare var değil mi? Hemen bakalım birinci şıkta ne verilmiş? A, A kümesinin az önce saydık elemanlar arasındaydı. Dolayısıyla elemanıdır işaretini şu şekilde yerleştirebiliriz. İkinci şık diyor ki B, A kümesinin evet yine elemanları arasında saydık. O halde elemanıdır işaretini şu şekilde yerleştirebiliriz. Üçüncü şıkka bakıyoruz arkadaşlar. T diye bir eleman saydık mı A kümesinin içinde? Kesinlikle hayır. O halde buraya da elemanı değildir işaretimizi yerleştirebiliriz. Devam ediyoruz. Dördüncü şık şunu söylüyor. Kare ve bir A kümesinin evet elemanı, elemanları arasındadır. Dolayısıyla elemanıdır işaretini şu şekilde yerleştirebiliriz. Ve son şıkka baktığımızda yıldız. A kümesinin yıldız gibi bir elemanı var mı? Siz görüyor musunuz? Kesinlikle yok. O halde ne diyebiliriz? Yıldız A kümesinin elemanı değildir arkadaşlar.
Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde. B kümesi verilmiş. E, verilen bu B kümesini Venn şemasıyla gösteriniz diyor. Peki ilk önce B kümesi bir inceleyelim. Öyle X elemanlarından oluşuyormuş ki X onluk sistemde tek rakamlarmış. Arkadaşlar onluk sistemdeki tek rakamlar nelerdir bir sayalım. bir, üç, beş, yedi ve dokuz değil mi? O halde bu elemanları şimdi Venn şeması kullanarak göstereceğiz. Yine araç çubuklarımıza yöneliyoruz. Buradan bir Venn şeması oluşturuyoruz ve kümemizi oluşturacağız şimdi. İsmini yazalım tabii ki, unutmayalım. B kümemizi bu bizim. Elemanlarımızı yazacak olursak bir vardı içinde, üç vardı, beş, yedi ve dokuz değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Venn şemamızı oluşturduk. Devam edebiliriz. Üçüncü soruya geldiğimizde Venn şeması ile gösterilmiş küme hangi seçenekteki kümeyi temsil etmiştir? Şıklardan gidelim. Hemen A kümemize bakalım. Hasan kelimesinin harfleri diyor. Arkadaşlar A kümesine dönecek olursak A kümesinin elemanları nelerdir? H, A, S ve N değil mi? Peki Hasan kelimesinin harfleriyle uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Tek fark ne? Hasan kelimesinde iki tane A varken kümemizde tek A var. Ben size en başta ne demiştim? Bu kural çok önemli bir kuraldır. Sorularda sıkça karşımıza çıkacak. Unutmayalım demiştim değil mi? İşte şimdi burada onu kullanıyoruz. Arkadaşlar bir kümede bir elemanı yalnızca bir kez kullanabilirsiniz. Burada da aynı ifadeden bahsediyoruz aslında. Hasan kelimesinin harflerinden oluşan küme. Bu kümeyi düşünelim. İki tane A var değil mi? Yani A elemanı tekrarlıyor. Tekrarladığı için de demin bahsettiğimiz kuraldan dolayı sadece ve sadece bir kez yazabiliriz A harfini. Dolayısıyla evet cevabımız A şıkkıdır. Hasan kelimesinin harfleri kümemizi ifade etmiştir. Peki inceleyelim diğer şıklarımız niçin olmadı? Horasan kelimesine baktığımızda arkadaşlar Horasan kelimesinin olabilmesi için bir kere O harfi, O gibi bir elemanımız yok. R gibi bir elemanımız yok. Dolayısıyla direkt B şıkkını görür görmez eleyebiliyoruz. C şıkkına baktığımızda yine L harfi yani L elemanımız yok, I elemanımız yok. Yine Halis kelimesini de eleyebiliyoruz. D şıkkına geldiğimizde Haskan kelimesi verilmiş. Haskan kelimesinin olabilmesi için K gibi bir harfimizin olması, bir elemanımızın olması gerekiyordu. Maalesef bu da yok arkadaşlar. Son olarak Hakan kelimesine baktığımızda yine K harfinin yani K elemanının olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü sorumuz ortak özellik yöntemiyle verilen kümeyi liste yöntemiyle gösteriniz şeklinde. Hemen kümemizi inceleyelim. C kümesi verilmiş. Öyle X elemanlarından oluşuyormuş ki X'ler alfabemizin ilk dört harfiymiş. Nedir alfabemizin ilk dört harfi arkadaşlar? A, B, C ve Ç değil mi? O halde bunu ne yapalım? Liste yöntemiyle yazalım. Hemen kümemizin adını yazıyoruz ilk önce. C kümemiz eşittir. Liste yöntemiyle yazacağız. A, B, C ve Ç. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuza geçelim. Tammat sözcüğündeki harflerden oluşan kümeyi liste yöntemiyle gösteriniz. Arkadaşlar, yine aynı kural karşımıza çıkıyor. Tammat kelimesini inceleyecek olursanız T, A ve M tekrarlayan harfler değil mi? En başta ne demiştik? Bir kümede her bir eleman sadece bir kez yazılabilir. O halde kümemizi nasıl yazabiliriz? Tekrarlayan harfleri bir kez yazarak oluşturabiliriz. O halde yazalım arkadaşlar. Sadece T, A ve M'den oluşacaktır. Yani bu şekilde bir küme elde edeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Son sorumuza geldiğimizde bir küme verilmiş. Kümesini liste yöntemi kullanarak yazan Orhan öğretmen A kümesini ortak özellik yöntemiyle göstermek isteseydi nasıl yazması gerekirdi diyor soru. Şimdi kümemizi bir inceleyelim arkadaşlar. bir, iki ve üç elemanları arasında. Bunlar nedir? İlk üç sayma sayısı değil midir? Aynen öyle. Ortak özellik yöntemiyle yazmamızı istediğine göre ortak özelliklerini belirledik. O halde kümemizi yazabiliriz. Şurada vermiş zaten. A kümesi eşittir. Öyle x elemanlarından oluşuyormuş ki x'ler ilk üç sayma sayısıymış. Dolayısıyla arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Size tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce mutlaka soruları tekrar kendiniz çözün. İyi çalışmalar diliyorum.